Kıymetli Aydınlı hemşehrilerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ramazan aynı zamanda dayanışmanın, paylaşmanın ve kardeşliğin en güçlü şekilde yaşandığı mübarek bir zaman dilimidir. Mübarek Ramazan ayında sizlerle Aydın'ın kalkınmasına ve gelişmesine emek vermiş kıymetli iş insanlarımızla sizlerle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Aydın tarihi boyunca ticaretin, tarımın ve sanayinin önemli merkezlerinden biri olmuştur. Bereketli toprakları, girişimci insanları ve dinamik iş gücü yapısı ile Türkiye ekonomisine büyük katkılar sunan bu güzide şehrimiz, bugüne de aynı kararlılıkla üretmeye, büyümeye ve istihdam oluşturmaya devam etmektedir. Bizler de yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı büyüme modelimizle Aydın'a daha fazla hizmet etmeye gayret gösteriyoruz. Ülke genelindeki ekonomik politikalarımızın olumlu yansımalarını Aydın'da da görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. 2024 yılı itibariyle Aydın'da kayıtlı iş gücü sayımız 81.064'e, kayıtlı iş arayan sayımız 30.979'a ulaştı. 2023 ile kıyasladığımızda iş arayan sayısında bir miktar azalma görmekteyiz. Açık iş sayımız 40.134'tür. Bu yıl Aydın'da 26.453 vatandaşımızı işe yerleştirdik. Özellikle kadın istihdamına büyük önem veriyor. Kadınlarımızın ekonomiye daha fazla katkı sunmaları için projeler geliştiriyoruz ve işverenlerimize önemli destekler sunuyoruz. 2024 yılı itibariyle 12.209 kadın iş hayatına kazandırıldı. Gençlerimiz için de özel projeler üretiyoruz. 2024'te 9.906 gencimizi istihdama dahil ettik. Ayrıca engelli vatandaşlarımızın çalışma hayatına katılımını teşvik etmek amacıyla 693 engelli kardeşimizi işe yerleştirdik. Aydın'ın yatırım potansiyelini her alanda arttırmak için teşvik politikalarımızı sürekli güncelliyoruz. Teşviklerin sağladığı desteklerle yeni işyerleri açılıyor, mevcut işyerleri büyüyor ve istihdam artışı sağlanıyor. 2024 yılı itibariyle teşviklerden yararlanan iş yeri sayımız önemli bir seviyeye ulaştı. Aydın'ı sanayi ve ticaret açısından daha rekabetçi hale getirmek için sanayi bölgelerimizde güçlendirmeye devam edeceğiz.
Aydın'ın özellikle tarım ve gıda sanayinde sahip olduğu potansiyeli daha da büyütmek için desteklerimizi artırıyoruz. İncir, zeytin ve pamuk üretiminde lider olan Aydın, tarım ve gıda sanayisinde de bir marka şehri haline gelmelidir. Tarımsal üretimimizi sanayiyle buluşturacak katma değerli projeleri inşallah teşvik edeceğiz. İşkur tarafından ülke düzeyinde iş gücü ihtiyacını belirlemek amacıyla dönem dönem bazı araştırmalar gerçekleştirmekteyiz. Aydın'ın en fazla ihtiyaç duyduğu mesleklerin gıda sanayi, turizm sektörü, tarımsal üretim, teknoloji odaklı sektörler olduğunu görebiliyoruz. Bu alandaki istihdamı artırmak için mesleki eğitim programlarımızı genişletiyoruz. İş dünyamızın ihtiyacı olan nitelikli iş gücünü yetiştirmek adına işbaşı eğitim programları ve mesleki eğitim kursları kapsamında daha fazla insana ulaşmaya gayret ediyoruz. İş insanlarımıza doğrudan iletişim kurmak, sahadaki beklenti ve talepleri bizzat dinlemek bizim için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı için önemlidir. Bu kapsamda 2024 yılı itibariyle Aydın'da 11.934 iş yerini ziyaret ettik. İş dünyamızın önünü açacak her türlü destek mekanizmasını güçlendirmeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla ülkemizi her alanda daha güçlü, daha müreffeh hale getirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Aydın inşallah bu vizyonumuzun önemli bir parçası olacaktır. Sanayi ve ticaret açısından daha rekabetçi hale gelmek için hep birlikte, sizlerle birlikte hareket edeceğiz. Önümüzdeki dönemde sanayi altyapısını güçlendirmek, yeni yatırım alanları oluşturmak, mesleki eğitim ve nitelikli iş gücünü artırmak, kadın ve genç istihdamını teşvik etmek, yatırımcı dostu politikalarla iş dünyamızın önünü açmak öncelikli hedeflerimiz arasında olacaktır. Biz hükümet olarak iş insanlarımızın, yatırımcılarımızın, üreticilerimizin her zaman yanında olduk, yanında olmaya da devam edeceğiz. Aydın'ın gücüne güç katacak her projeye destek vermeye de hazır olduğumuzu ifade etmek isterim. Kıymetli hemşehrilerim, bu mübarek Ramazan ayında birlik ve beraberliğimizin daim olmasını temenni ediyorum.
Bugün burada sizlerle bir arada olmaktan dolayı da büyük bir memnuniyet duyduğumu tekrar ifade etmek isterim. Yapacağımız istişarelerle inşallah ihtiyaçlarınızı, taleplerinizi ve önerilerinizi bizzat dinlemekten dolayı da büyük bir memnuniyet duyacağım. Aydın iş dünyasının kıymetli temsilcilerine, yatırımcılarımıza, sanayicilerimize, çiftçilerimize bu toplantıya katıldıkları için şükranlarımı sunuyorum. Aydın için, Türkiye için hep birlikte çalışmaya, üretmeye ve büyümeye devam edeceğiz. Ramazan'ın ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine tekrar hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Basınımıza bu noktada teşekkür ediyorum. Bundan sonra toplantımız basına kapalı devam edecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.